İbrahim Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Son zamanlarda Reels'larda, keşfetimde sürekli kafasına vuran adamlar var. Sanırım EFT tekniğiymiş. Evet, aynı şekilde.
Evet, EFT.
Peki bu EFT nedir?
Emotional Freedom Teknik olması lazım açılımının. Çok uzun zaman oldu öğreneli ama Emotional Freedom Teknik olması lazım. Yani duygularınızı özgürleştirme tekniği diyebiliriz.
Bu tekniği kim buldu?
EFT'yi Google'a yazdığın zaman zaten çıkar. Gary Craig diye bir adam buluyor. Adam mühendis. Aslında onun ortak bir noktamız var. Ben de hayatımın bir döneminde böyle bir arayış içerisine girip bu yollara başladım. O adam da aynı şekilde bir arayışa giriyor ve bir gün ona şunu söylüyorlar. Doktor Callahan diye bir adam var. İnanılmaz bir teknik buldu. TFT onun tekniğinin adı. Onun açılımını hatırlamıyorum şimdi, yalan olmasın. Her şeye iyi geliyor, çok iyi bir şey deyince bu adam hemen telefon açıp Doktor Callahan'ı arıyor. Saatlerce konuşuyorlar ve ilk eğitimine katılmak istediğini söylüyor. Hemen atlayıp çok uzak, aralarında bir mesafe de var sanırım. Oraya gidip bu eğitimi alıyor. Eğitimi öğrendikten sonra bir hüsrana uğruyor. Çünkü eğitim çok karmaşık ve çok zor. Uygulaması çok zor. Çünkü her rahatsızlık için farklı bir protokol uyguluyor Doktor Callahan.
Siz biliyor musunuz bu?
Onu bilmiyorum. Callahan'ın öğrettiği şekliyle bilmiyorum. Gary Craig bunu alıp birkaç yıl boyunca geliştirip tek bir şeye getiriyor. Tek bir, yani bütün problemlere tek bir formül, tek bir metot haline getiriyor. Senin videoda gördüklerinde bunlar bazı akupunktur noktalarına vurulan vuruşlarla, yapılan vuruşlarla tapping diyorlar ecnebiler. Tapping yaparak o sırada da yaşadığın travmayı, kötü bir olayı düşünerek o tapping'i yaptığın zaman duyguları serbest bıraktığı söyleniyor. Tam olarak beyinde nasıl bir etki yarattığını yani söylememiz imkansız. O sırada neler oluyor? Evet, bir şeyleri değiştiriyor, bazı şeyleri nötrleştiriyor, belki bazı şeyleri özgürleştiriyor gerçekten. Yani bir şeyler yaptığı kesin ama tam olarak ne yapıyor? Bizim beynimizdeki bunun tam bilimsel karşılığı nedir bilemiyoruz. Doktor Callahan buna nasıl geliyor? Onu da anlatayım hemen. Doktor Callahan'ın sudan korkan bir danışanı var. Mary isimli bir kadın olması lazım. Hiç unutmuyorum hatta, yani kaç yıl önceki bilgi çünkü çok ilginç gelmişti bana da. Kadın sudan korkuyor. 1-2 yıl boyunca uğraşmasına rağmen uyguladığı hiçbir teknik fayda etmiyor. Daha sonra bu şeyle, Çin tıbbıyla da ilgili bir doktor. Şu göz altındaki yerin korkuyla mı bir şeyle ilgili bağlantısı var. Onu tam hatırlamıyorum ama buraya vurmasını istiyor kadının. Kadın da buraya vuruşları yaptıktan sonra dakikalar içerisinde su korkusundan kurtulduğunu görünce inanılmaz şaşırıyor. Ve aslında buna şey de diyebiliriz. Korku, fobi olaylarında dünyada bir devrim niteliğindeki bir kırılma noktası oluyor diyebiliriz.
Ne işe yarıyor bu teknik?
EFT'yi aldığım eğitimlerden birinde bir hoca şöyle demişti. EFT'yi istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Ama neye iyi gelir, neye iyi gelmez bunu kullandıktan sonra öğrenebilirsiniz. Her şeye iyi gelir mi bilemem. Her şeyde kullanabilir misin? Evet, kullanabilirsin.
İnsandan insana değişiyor o zaman bunun etkileri.
Evet. İnsandan insana, yaşadığı olaya, Yaşadığı travma. Ben her şey çok travma demek istemiyorum ama sende negatif etki bırakan, kafandaki negatif herhangi bir düşünce, aklından çıkaramadığın herhangi bir olay, bir düşünce, herhangi bir kötü, negatif, olumsuz bir şey ile EFT'yi yapabilirsin.
Ben kafalarına vuran adamlar görüyordum ama siz az önce gözaltı dediniz. Bunun farklı yöntemleri de var sanırım.
Gary Craig'in belirlediği birkaç nokta var. Kafadaki şu üst nokta, şu kaşın olduğu yer, şu gözün hemen yanındaki nokta, gözün hemen altı, burunla dudak arasındaki nokta, alt dudağımızın altındaki nokta, şuradaki ne kemiği diyorlar buna, köprücük kemiğinin orası, şu koltuk altı, elimizin şu alt kısmı, bazen de şöyle üstten vuruyorlar.
Köprücük kemiği.
Birçok nokta daha var ama genel hatlarıyla bunlar. Yalnız çok ilginç bir şey vardır. Gary Craig'in son videolarını YouTube'dan sen de açıp bakabilirsin. İzlediğin zaman Gary Craig şuna geliyor. Tapping yapmanıza gerek yok diyor aslında. Çok ilginçtir. Benim de aslında savunduğum ve aynı fikirde olduğum noktaya geliyor Gary Craig. İçinizdeki güç, içinizdeki o biraz yaratıcıyla bağdaştırıyor olayı. İçinizdeki yaratıcı güç sizi bütün problemlerinizden kurtarır diyor. Yine aynı şeye geliyoruz aslında. Bunu hipnozla ilgili videomda da anlattım. Bu videoda da söylüyorum. Kişinin kendi probleminden kurtulma motivasyonu ve isteği çok çok önemli. Yani sen bir probleminden kurtulmak istediğin zaman bazen sadece onu düşünmek ve onun hakkında bir şeyler yapma isteği bile seni apayrı bir noktaya getirebiliyor. Burada şey çok önemli, farkındalık. O problemden kurtulabileceğine inanma çok önemli. Bunu sağladıktan sonra EFT yapmışsındır, EMDR yapmışsındır, hipnoza gitmişsindir, farklı diğer yüz tekniği uygulamışsındır. Sadece teknikler şey diyebiliriz, bir enstrüman. Doğru enstrümanı bulduğun zaman problemini çözüyorsun.
EFT tekniği uygulandığında ne kadar sürede etki gösteriyor?
EFT çok hızlı etki gösterir ama problemin zorluğuna, sendeki yarattığı etkiye bağlı olarak bir seansla birkaç seans arası değişebilir bu. Bazen hiç işe yaramayabiliyor.
Hangi durumlarda kullanabiliyoruz?
Az önce söyledim. EFT'yi her şeyle deneyebilirsin. Bunu kategorize edebilirsin. İşte korkulara, fobilere, travmalara iyi gelir dersin ama kimde neye iyi geleceğini hiç kimse söyleyemez.
Bilimsel mi?
İnsan zihniyle çalıştığın zaman hangi yöntemi kullanırsan kullan bunu bilimsel bir zemine oturtman imkansız. Neden? Çünkü insanların zihni parmak izleri gibidir. Herkesin zihni çok ayrı bir yapıdadır. Bunun sebebi ise senin doğduğun günden itibaren, hatta anne karnından, hatta ve hatta yumurta döllenmeden dahi anne ve babanın, bazıları 1 yıla kadar, bazıları 9 ay, bazıları 3 ay, bazıları 6 ay diyor. O süre içerisinde anne ve babanın ruh hali, psikolojisi dahi senin zihninin oluşumuna etki ediyor. Diyelim ki bu doğru değil. Anne karnı kesinlikle etkiliyor. Anne karnında annenin yaşadığı bütün durumlar senin sağlığına, psikolojine, temeline etki ediyor. Doğduktan sonra yaşadığın o hayat, aldığın terbiye, sevgi, öfke, nefret, ailenin sana verdiği, çevrenin sana verdiği büyüdüğün ortam, aldığın eğitimler, bunların hepsi bir bütün olduğu zaman ikinci bir insanın aynı yoldan geçme ihtimali yok.
Doğru.
O yüzden herkesin zihni çok farklı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir şeyin bütün insanlara etki etmesini ve aynı şekilde zihninin tepki vermesini ölçülendirebilmek imkansızdır. O yüzden bu metotlarda şöyle bir yöntem izlenebilir. Bir grup alırsın, atıyorum başı ağrıyan 150 kişi. Başı yöntemden önce, EFT'yi uygulamadan önceki hallerini ve sonralarını gözlemlersin. Azalıp azalmadığını denersin. Ondan sonra şey diyebilirsin. Yapılan şu çalışmada şu kadar kişi EFT uygulandı, baş ağrılarında azalma görüldü, stres seviyelerinde azalma görüldü vesaire. Ama bunu daha bir ileri seviyeye götürmek istersen aynı sayıdaki başka bir gruba EFT değil de başka bir şey uygularsın. Onu da gözlemlersin. Ya burada şu faktör de var.
Hipnoz.
Hipnoz da olabilir. Burada şu faktör var. Bir kişinin problemiyle çalışma. Herkesin aslında kaçırdığı şey bu. Bütün bu yöntemleri pazarlayan, satan insanların kendi yöntemi, benim yöntemim en iyi, dünyanın en iyi yöntemini ben şey yapıyorum diyen insanların ya düştüğü yanılgı ya da dürüst değillerse o ayrı bir şey. Düştüğü yanılgı şurada aslında. Bir insan kendi problemini çözmeye başladığı anda, bununla ilgili bir şeyler yapmaya başladığı zaman zaten bir değişim gerçekleşiyor. Burada hangi metodun ne kadar etki ettiğini söylemek imkansız diyelim.
EFT'nin zararı veya yan etkileri var mı?
EFT'nin zararı ve yan etkilerini tespit etmek de çok zor ama benim bildiğim birkaç vaka var. EFT sonrası yaşadığı problemin daha da büyüyerek kötüleştiğini bildiğim vakalar da var maalesef.
Fiziksel hastalıkları iyileştirebiliyor mu?
Bunu hipnoz videosunda da bahsettim. Yeni Alman tıbbı videosunda da bundan bahsedeceğim. Evet, iyileştirebilir. Buna detaylı cevap verebilmek için yeni Alman tıbbı videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum.
Yeni Alman tıbbı videosuyla ilgili inanılmaz sorularım var bu arada size. Gerçekten çok merak ettiğim sorular. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.